Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft TikTok videoları izleyeceğiz. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Şöyle. Tamam. Şöyle başlayalım.
Kayra, sandalyemde dönüp durmaz mısın ablacığım?
Tamam. Ne yapıyor ya bu? Ocaka benziyor ama.
Arkadaşlar bu arada ben İlayda. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Evet, Aa, bu pazar
İlayda Günler. Ben de bir TikTok videosu çekeceğim.
Evet.
Çektim, onu da koydum, izlemeyi unutmayın.
Şu anda yükleniyordur bence ama.
Evet, yükleniyor. Bir tane de onunla birlikte shorts videosu koydum. Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet, short.
Short değil, shorts.
Short.
Hani böyle kısa kısa videolar var ya.
Evet. Şimdi de köylüye benzer bir şey yaptı ama.
Böyle yakınlaştırayım ben isterseniz.
Kovboya benzedi ya çok aslında.
Yok yok, şeye benzedi o ya.
Ha dur. Aa aynen, korkuluk.
Korkuluk.
Ama adamların herhalde yapacağı şey korkuluktu zaten. Adamın yapacağı şey korkuluktu aynen.
Kayra, bana bir baksan seni de çekeyim.
Ne?
Tamam.
Bakalım şimdi ne yapıyor? Babam yine bayrak. Çikolataya benziyor ya şu küçük kapıda. Çikolataya benziyor. Kısa yani şeyler ekleseler ya keşke. <laughs> Kısa böyle bayraklar. Bu ne ya? Adam mağaraya geldi.
Arkadaşlar bu arada shorts videomda Kayra da oynuyor. Ona da bakabilirsiniz.
Evet. Aa bak. Aynı şey yeni çıktı bakın.
Bakın.
İlayda'nın videosundan çıkmıştı aynı şey. Ya niye abone olmuyorsunuz? Dur bir. Durdurayım ben şu videoyu. Niye abone olmuyorsunuz kardeşim? Niye abone olmuyorsunuz? 178 abone olmamış ya. Böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlar bu arada beni de izleyenlerin %53 bana abone değilmiş. Kayra'nın da %78'e abone değilmiş.
Böyle bir şey yok kardeşim. Yok.
O çocuğun da %92. Yani biz de bunu Crazy Fox Movie'den izliyoruz. Ona da abone olmayı unutmayın. Harika Minecraft'ta TikTok videoları çekiyor.
Adama yazık oluyor ya. Ne kadar emek veriyor şu videolara. Yazık oluyor ya.
Neyse devam edelim arkadaşlar videomuza. Kayra biraz yukarı kaydır.
Dur.
Tamam.
Bakalım yine ne yapacak Crazy Fox abimiz. <laughs> Ah, ben biliyorum, bunu izlemiştim. Buraya bir tane adam gibi bir şey yapacak.
Aynen biliyorum ben de.
Sonra da oradan bir...
He, bu arada biz arkadaşlar, evet biliyorum.
Ha evet, şuradan ittirecek bak.
Arkadaşlar bu arada biz Kayra ile aynı TikTok videosunda şey yapmıyoruz. Farklı TikTok videolarından açıyoruz.
Evet, bu bölüm 41, o bölüm 42.
Yok, 42 değil. O bölüm 49'du.
Ben 42 görmüştüm ama neyse. Tahtalarla yapmış bu arada bu ışıklar konacak yerleri.
Evet, yerler çok güzel olmuş.
Aynen. Emek verdiğinin kanıtı bu işte. Şimdi hepsini değiştirdi şimdi bunları, niye bilmiyorum. Ya kaleye benzedi ha, kale. Dışarıdan yine bir polisler eğitim yapıyor herhalde.
Yok, onlar polis değil, havai fişek patlatıyorlar her gün burada da onlar.
Bizim Urfa'da da çok fazla havai fişek vardı.
Kayra istersen videoyu burada bitireyim çünkü 4 dakikalık video oldu.
Dur bir dakika. Dur bir iki dakika daha böyle bekleyebiliriz aslında. Sonradan videoyu kapatırız.
Tamam ama benim elim koptu.
Bir iki dakika. 6. dakika olunca haber ver ha.
Tamam, 6. dakikada. Ha, bu arada arkadaşlar.
Tabağa benzediler. De tabak oldu zaten.
Evet, bak oldu. Arkadaşlar bu arada sizlerle birlikte ben de bir yanda izliyorum.
<laughs> Bıçağı nasıl yapmışlar gördün mü ya?
Evet, çatal bıçak. Çok iyi fikir. Bu arada bunlar Minecraft 1.16, normalde 1.17 geldi Minecraft'ın.
Aa, şuna baksana ya.
Evet.
Arkada elmas bir... Oo. Ben de biliyor musunuz?
Oha.
Benim bir TikTok videom daha var. Onda bir tane herhalde bir tane kadının yüzü vardı ya, çok <laughs> onun gibi işte.
Aynen.
TikTok'ta olmazsa olmazı bu ha. TikTok Minecraft'ın olmazsa olmazı bu. Her zaman çünkü geliyor. Ben görüyorum her zaman. Evet, şimdi ne yapıyor bu? Çukur açtı orada.
Arkadaşlar bu arada Kayra'nın kanalında bu TikTok videolarında deneyebiliriz. Benim kanalımda da deneyebiliriz. O yüzden Kayra'nın ve benim kanalımda beklemeyi unutmayın.
Ezberlememiz lazım yoksa yapabiliriz.
Yok, bir yandan videoyu da açıp bir yandan da ondan sonra da şey de yapabiliriz.
Ezberlesek daha güzel olur. Sen nereye kaçıyorsun köpek? Ana ne yaptın? Şimdi ne yapacak bu köpekleri anlamadım ben. Bağladı onları oraya. Ana.
Kayra 6. dakika oldu ablacığım.
Tamam.
Şimdi şunu da bir izleyeyim, bitireyim orada da videoyu. Aa, ne kadar garip oldu. Tamam, bitti burada. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum, %78 izleyenler, kanalımı izleyenler %78 abone olmuyor. Buna çok üzülüyorum. Ya, yani emek var yani, emek. Yani bir abone olun bir zahmet. Yani 2 saniyeni almaz kardeşim, 2 saniyeni almaz. Neyse artık abone olmuyorlar da. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.